Adam mı?
Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar canlı yayında takımlaşa rastgele takım ile maç yaptık. Efsane bir maç oldu. Ee, maçta e, köprüyü tuttuk. Köprüye kafa attık resmen. Köprüde öldük ama gene de maçı winini aldık. Çok güzel bir efsane maç oldu. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Şimdiden izleyen, abone olan ve beğenen tüm arkadaşlara teşekkürler.
Hadi bakayım. Yoksa hatırında ben aldım.
Allah helal olsun ha.
Daima işimize yarar.
Egemen fazla çıkarmak.
Şu izleyip geçerim. Seninkinin sunucusu zaten Orta Doğu değil miydi amca Kolsinki? Orta Doğu falan değil miydi?
Ya Avrupa.
Avrupa'ya çektik tekrardan.
Avrupa.
Ben bir ara oynadığımızda
Ya ben bunu rankın ben bunun rankını kastım. Kuzey Amerika'ydı, rankını kastım. Silahları aldım, şimdi şeyde Avrupa'ya çevirdim.
ha, A V M'yi aldın yani.
Aldım aldım. Süresi geldi ya.
He. He tamam, A V M'yi aldıysan rahat rahat alabiliriz. Bu arada emülatörde çok hile var ya.
Yok ya, mobil daha çok, mobilde daha çok var.
Mesela ben koltuktan kazarken bir sürü hile geldi kanka ya. Şöyle. Benim manyadı iyice. Ben direkt çantaya da alsam.
Egemen bir gelsene yanıma.
Vasil sen mi vurdun onu?
Bak şimdi Egemen. Bak Egemen.
Okay. Okay.
Egemen bak.
Bir dakika sen kaç numarası?
Bak Egemen. Ha, ben böyleyim ya. Gel lan.
I need a scope.
Bir dakika şöyle bir şey yapayım.
Egemen hiç değişmiyor zaman. Huyun hiç değişmiyor.
Marked a location.
Geliyor.
Adam mı?
Alo kanka görünmezlik mi?
Görünmezsin şu an ama ben buzağı almadığım için görünmezlik yapamam.
Egemen o buz bug'ını yaptın, buz bug'ını yaptığın zaman ban yiyorsun biliyorsun değil mi?
Bu arada yapmadım ha.
O ban, ban sebebiymiş bug yapmak.
Watch out! Watch out!
Adam var.
Burada ben mark yapmıyorum ha. Bende hızlı hızlı rünü var. Yarışa var mısınız? Hayırdır ya, sen bana şekil mi yapıyorsun? Hayırdır? Oy güzel. Güzel vurdum bu arada. Aa dur dur drop. Belki A V M çıkar. Lan nereye attı bu? Aa, atmadı herhalde.
Egemen nereye gidiyorsun sen? Allah'ım yarabbim.
Hı?
Ya takım takım oyunu oynuyoruz Egemen, takım.
Drop'a.
Bir gram takım oyunu şeyi yok ya.
Aynen. Bir dakika geliyorum ha.
Ama benim burada fişek var. Bence topluca fişeğe basalım. Herkes gelsin. Amca bu arada konuşarsa sesin gelmiyor.
Egemen sen sana niye sesleneyim ki ben?
Adam var lan.
Kafana göre takılıyorsun.
Yok şaka yaptım ya, drop'a gittim.
Ya git git istediğin yere git Egemen. Sana sana uğraşamam artık.
Adam var. Dibimizde. Bir dakika.
Takıl kafana göre Egemen.
Aynen.
Kristal yok ya.
Ya dört numara bizi niye buraya getirdin ki? Arkadaşların yanından ayrılmamamız lazım.
Nerede lan bu?
Aldık aldık. Kanka aldık. Kit lazım mı?
Ha, var var.
Ha, amca burada adam vardı da şey benim, benim orada da adam vardı, o yüzden sonra gelemedim. Ama yetiştim ya, sıkıntı yok.
Ya bak takım oyunu oynuyoruz.
Oh. Ben bir dahakine de dikkatli olurum da seni bitirmeden en azından.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Ses ver. Bir kişi daha.
Yanından yemek yiyeyim o yüzden.
Şu D B S'i yanımdan bırakmayacağım ya. Çünkü yakın giriyoruz belli olmuyor.
Oo, bu bana ne getirmiş böyle ya?
Oh shit.
Ulan sekiz x'i kim aldı?
Bende sekiz x yok, bende dört x var tek.
D B S mi Barrel mı kanka ya? Hangisi daha iyi ya?
Ya düzgünce bug yapmadan binsene ya.
Bence D B S daha iyidir değil mi ya?
Bug yapmadan bin ya, gel. Düzgün oynayalım ya. Bir numara ay.
Bir yandan yemek yiyorum, bir yandan oyun oynuyorum.
Kanka gel.
Bak bunda yedi altmış iki var bir sürü.
Gerek yok.
Ulan binemiyorum ki arabaya. Çanta var.
Aa, araç. Aa, araba. Gerçekmiş.
Ya bırakın şunu da gelin lan.
Varsa. Şunu tura bakayım, scope varsa alırım.
Bir dakika. sekiz x isteyen var mı? A V M'si olan.
Yok kanka sağ ol.
Ben almam ya, keskin nişancım yok.
Ha ben alabilirim.
doksan bir.
Bende yirmi dört var.
Gel al. Ama bana böyle üç dört bir şey at.
Dur kanka.
dört at bana.
Tamam al attım.
Ne attın?
Dur. Bekle. üç x attım.
Tamam üçü aldım, tamam sağ ol.
Şey değil.
Hadi devam et şimdi.
Ee, Hamit köprüyü tut, köprüyü. Köprüyü işaretledim. Köprüye bassana sen. Ya da arabayı sal bana Hamit. İn sal. Aracı sal. Köprüyü tutalım.
Drop var arkamız tepemizde. Tam tepemizden geçiyor.
Watch out! Watch out!
Ha drop önümüzde.
Watch out!
Drop'a pusu atalım mı? Drop'a almayalım.
Direkt alalım çünkü adam gelmez büyük ihtimal. Aa, gir girek ya. Nerede? Burada. Av varmış.
Gerek yok. M dört var bende.
Neyse devam et ya. Devam, devam. Devam ki. Ana bana ses.
Egemen bak bunu çok
Efendim kanka?
bunu çok pis kasıyor.
Aynen. Üç ver şuna ya. Nazar. Lan ara arabanın benzini bitti ya. Boşver.
Nasıl taktik? Adam nasıl yaptı gördün mü? Aşağıda adam var.
Helal ki. Bir dakika.
Eve girdi şurada.
Skopum yok bu arada ya.
Marked a location.
Bu eve girdi.
Şu bombayı atsam tutar mı acaba? Zaten bomba var gitmiyor.
Karşıda da adamlar var. Oo, çapraza kalacağız.
O karşı bomba atıyor.
Aynen şu tarafta.
Marked a location.
Aa, araç geliyor.
Çapraza kalacağız.
Aynen ya. Keşke K N T olsaydı yanımızda ya. Kanka bu evdeki nereye gitti lan? Neden baymadık mı biz?
Oo.
Biri gidiyor bak burada burada. Film geldi.
Ben aldım kilini.
Helal ki. Helal ki.
Çok güzel.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Skopun var mı fazla kanka? Valsi,
O adamda
Maalesef.
Valsi.
A V M vardı bak. Bak burada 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 adam.
Marked a location.
Sakın, çok sakın. Bu olmadı. Wi-Fi geri çek kanka.
Arkadaşlar iki tane adam aldım.
Oğlum bu squad'ı bitirmemiz lazım ya.
İkisini aldım.
Temiz mi kanka? Mutlayabilir miyiz yani, sıkıntı yok mu?
Ağaç arkasına geçti bak.
Tamam ben bir canımı basacağım. Normal kit var mı kanka?
Yanımda var. Yanımda var. Araç
Bomba atıyorum oraya.
Ben sisledim her tarafını ya.
Killerim geldi benim.
Kanka onların lootunu almamız lazım. Bu maç win ya, bu maç win.
Tamam tamam atmayın atmayın.
Tamam.
Bana yardım et.
Tamam geliyorum.
Önümüze buz yaptı.
Tamamdır, sıkıntı yok. Tabii boost'umu içersen. İnşallah arada kalmayız.
Biz burada arada kalacağız. Çekilin. Geri çekilin.
Aynen. Kötü burası ya. Öldürdüklerimizin lootu nerede?
Burada burada.
Şurada bir loot var.
Watch out!
<clears throat> Bir de bu ağaçta var.
Tamam.
on beş.
Belir var burada.
Oha. Yuh. altı x'ler. altı x'ler burada geziyor anasını satayım. Aradı, aradığım loot burada. altı x'i versene sen bana ya.
Bana dört x lazım.
altı x ver.
Koş ben de.
dört x lazım olan kim?
Bana lazım.
Kanka dört x alırım ya. dört x fazla.
Tamam kanka gel. Colt gel atıyorum.
Geliyorum.
E gel.
Attım buraya.
Çabuk gelin.
Tamam.
Köprüye gelin köprüye.
Efendim?
Aynen aynen köprüye geçelim.
Aynen benim loot tas tamam.
Hani dört x?
Oraya attım. Ben attım, şu an bende dört x yok.
Ha e, birisi alanı öldü Ermeni şey. Ermeni şimdi küfür edecektim mi? Ermeni.
Abi Ermeni. Aa bagi bagi. Bagi.
Nerede nerede?
Kanka köprüye doğru geliyor.
Alanı karşıya verdi.
Ben şu canlı yayını ayarlıyorum.
Abi net öldük ya. Alanı karşıya verdi çünkü.
Hemen hemen ya şey, ölüm şeyi merasimi yapma.
Marked a location.
Jet ski var, gelin jet ski var.
Abi, abi karamsarlığa düşmeyelim ya. Aynen aynen. Şimdi bu dediğin doğru.
Hemen cenaze namazı kılıyorsun ya.
Aynen. Ee, Valisi beni alsana kanka.
Arkadaşlar gelin gelin.
Gemi var. Kanka herkes herkes gemiye gelsin. Herkes gemiye gelsin.
Gemiye gelin, ben gemiyi düzleyeceğim daha. Hatta düzleme gerek yok.
Ya arabayı alın gelin, köprüden gideceğiz.
Herkes buraya gelsin.
Arabayı alın. Gemiyle geçersek vururlar.
Kanka gel gel.
Sıkıntı olmaz bence ya. Valisi gel ikimiz gidelim kanka.
Gelin.
İnşallah gemi sıkışmamıştır ya.
Geliyorum ben de.
Abi onu arkadaşlar da gelsin ya.
Geliyorum ben de geliyorum.
Öyle tek bırakmak olmaz. Abi bu patlamış be.
Abi bu, buradan buradan oraya kadar boş boşuna mı yürüdük ya?
Ya. Aynen. Karşıya geçsek diyeceğim de.
Bak şurada buggy var.
Ben sudan geçeceğim artık.
Aa.
Buggy var da köprüden gidelim haydi haydi.
Köprüye oynayın kanka. Öldük büyük ihtimal.
Siz gidin ben sudan geleyim.
Sudan yetişemezsin.
Ben de sudan geçiyorum, öleceğiz çünkü.
Sudan yetişemezsin.
Yetişiriz, en iyi sudan yetişiriz. Gelin valla.
Aynen ya, gemi sıkıntı. Bak buggy ile gitsen sıkıntı ya. Buggy iki kişilik yer aldığı için.
Aynen, alan yakın zaten, çok yakın. Siz de gelin.
Üç kişi kaldı bu arada, o maç bizim ya. Bizim hakkımız.
Biz de oyun oyun bizde. Win. Aa, girdim ben abi hatta hadi.
Winner winner chicken dinner.
Bunlar büyük ihtimal köprüyü tutacaklar.
Kanka sıkma sıkma. Bu easy. Biz ona köprü karşıdan vururuz onları. Bir şey diyeyim mi? Sudan geçmemiz daha avantajlı da. Olmaz lazım.
Biz geçtik ama safe'teyiz. Ha dikkat edin bak, ölebilirsin.
Kanka ben e, keseceğim kanka.
Arkada arkada. Adamlar arkada.
Sen karşıdan karşıya.
Hamit adamlar arkada.
Abi arkada demeseydin iyiydi abi.
Tamam. Biz bir çıkalım şuradan.
Drop iniyor. Rastgele keserim onları. Drop'a gelen olacak büyük ihtimalle.
Abo.
Beni bitiriyor beni.
Çıkalım hemen.
Beni bitirdi ya.
Of, geliyoruz.
Bak adamların birisi Egemen.
Sağlık olsun, sağlık olsun, sağlık olsun. Hiç problem değil.
Adamların birisi köprünün öbür ucunda, birisi bu tarafta. Hamit'in tarafında. İki kişi, ikisi de orada.
Üç numara biz
Tamam, iki tarafı da keseceğim ben.
Marked a location.
Akıncı şuraya çıkalım.
Hamit bitirdi mi sen onu?
Tepeye.
Kanka sende var ya.
Bak birisi karşıda, bak karşıda geliyor. Çünkü ses oradan geldi çünkü adamlardan.
Tam geçir mi? Biraz darlayacağım onu. Eğer sudan tam zamanında çıkabilirsem.
O da o öldü büyük ihtimal.
Abi iki kişi kaldı ya. İki, iki, iki kişi kaldı. İki, iki kişi de ölmeyiz herhalde ya.
Aynen aynen.
Oha!
Aha win geldi. Gitti. Ben ne
Oyun alanına, oyun alanına öldü.
ben ne dedim size? İkisi de dedim şeyde dedim. Helal lan size.
Win geldi baba.
İkisi de, de alanda öldü.
Ama o kadar uğraştık ya sonunda.
İkisi de alanda öldü.
Sonunda be. Bizim hakkımızda. Bizim hakkımızda sonuçta.
Ya güzel maç çıktı.
Aynen öyle. Adamları aldık.
Buna bir beğeni butonu gelir ya. Efsane bir maçtı.
Helal size. Güzel maç oldu arkadaşlar.
Aynen.
Drop'tan kaç kere kalın ya.
Artı artı otuz dokuz geldi.
Hadi bak. Oha, artı elli, elli geldi.
Oynadık ha bu arada.
Hı?
Bu arada çok iyi oynadık. Ya devamını getirirsek çok iyi olur bu. Değil mi?
Aynen.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.